Koltuğuma mürekkepli kalem değmiş. Farmasinin çok amaçlı deterjanı ile beraber bakalım çıkacak mı? Çok az bir şekilde damlatıyoruz. Şöyle bakın, farmasinin çok amaçlı drop deterjanı. Biraz fazla kaçtım. Azıcık bekletelim. Üzerine bir miktar sıcak su ilave ediyorum. Biraz suyumuz da fazla kaçtı. Bayağı bir yayıldı. Koltuğumuz batmasa. <laughs> Aman Allah'ım, bir damla yer ne oldu böyle? Biraz daha ilave edelim. Bayağı bir katı. Çok amaçlı deterjanımız. Yavaş yavaş temizlenmeye başladım. Bir an ben de çok korkmuştum temizlenmeyecek diye. Fark etmemişim. Mürekkepli kalem koltuk, koltuğun üzerinde kalmış. Bayağı bir akmış. E, derinlemesine kadar işlemiştim. O nedenle o kadar yayıldı. Ay şükürler olsun. Sonuç tertemiz. İyi ki varsın farmasi. İyi ki varsın. En iyisi farmasi.